Sivas'ta alt yapı noktasında yaşanan sıkıntılar devam ederken belediye ekipleri de yap boz çalışmalarını sürdürüyor. Mehmet Akif Ersoy Mahallesi Gökçekler Caddesi üzerinde bulunan kanalizasyonlar sık sık tıkanırken belediye ekipleri tıkanıklığı açmak için önceden dökülen asfaltı kırıp sonra tıkanıklığı gideriyor, sonra yeniden asfalt döküyor. Bir hafta içerisinde iki kez sök-yap çalışması gerçekleştiren belediye ekipleri aynı bölgede birkaç kez daha aynı işlemleri yapmış fakat kalıcı bir çözümü ortaya koymamışlardı. Bölgede yaşanan altyapı sıkıntısının yapbozlarla sürdürülemeyeceğini belirten bölge sakinleri düzenli bir altyapı çalışmasının yapılarak sıkıntının ortadan kaldırılmasını ve hem yapbozlara hem çalışma sırasında gürültüden dolayı yaşanan sıkıntılara son verilmesini bekliyor.
Abi, az ileri çıksana. Az ileri çıktı. Devam et, devam et, devam et. Bağlama bir bekle.